Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakacağım kinetik kumu e, oynayacağız arkadaşlar. Bugün açayım. Benim ben sabah biraz çok oynamıştım. Bir dakika arkadaşlar, şu an açıyorum. Bir dakika. Açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi bunu içinde oyuncak var tabii. Oyuncağı alalım. Ben de deniz atı çıktı.
Benim videomda bana ne çıktığını görebilirsiniz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ikimizinkinde de aynı marka.
Evet. Döküyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Sonra bunu bozuyorum. Elim mor oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Pembeye benziyor kameradan ama mor arkadaşlarım gerçek hayatta da. Mor. Bakın şöyle yaklaştırdım mı pembe. Uzaklaştırdım mı mor benziyor arkadaşlarım. Çok güzel. Hoppala. Çok güzel arkadaşlar. Hadi şekil verelim şuna. Açtım. Koyalım. Durun şurada. Heh. Koyayım şöyle. Öbür yanlarına da koyayım. Şimdi ters çevirelim. Ay bakalım nasıl olacak. Açtım. Bakın çok güzel oldu. Ve bozdum. Tıps, bozdum. Bu da arada kaldı. Evet, şöyle. Çok güzel ya. Rahatlatıcı arkadaşlarım. Siz de bence alın. Barbie videoları gelecek arkadaşlar. Böyle bir tane şey yapacağım. Böyle kutular yapacağım küçük küçük. Onların içine kağıtları koyacağım. Çekeceğiz. Hangi sayı gelirse onu alıyorsun. Barbie Combin Challenge olacak. Çok güzel. Yakında olacak. Çok güzel. Uhu. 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 Şuna bakın. Çok güzel. Yıktık. Yıktık. Tamamını da yıktık. Köfte, köfte yapacağım şimdi size. Bakın içli köfte o.
Oh mis gibi. Ama elime bakın, mahvoldu elim. Mahvoldu. Bu arada arkadaşlar Elif şu an kumunu topluyor ve videosunu izliyor. Öyle atacak. Bakalım şekil oldu mu? Olmadı. Bu bozuk oldu. Bozuldu.
Ama şimdi kınanın şekli, şeklini mi yapacaksın? Kınanın deniz atını.
Aha. Evet koydum. Hoppala. Hoppala. Evet, kanalımızın kapatma videosunun deniz atı. İşte budur kardeşim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı